Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıfır makyaj, oldukça doğal bir video başlangıcı yapıyorum. Ee, nedeni de şu aslında. Çünkü başlıktan da anlaşıldığı üzere oldukça doğal ve e, doğal içerikli bir video olacak. <laughs> Gayet güzel açıkladım bence. Evet, gerçekten saç dökülmesi var ise, sizde de var ise veya saçlarınız çok kuru ise bu videodaki lütfen ürünlerle beraber bu saç maskesini mutlaka yapın.
Sizin de eğer ki
Gerçekten çok yarar göreceksiniz. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bundan önceki bir videom vardı. El için bir maske yapmıştık. Herkes inanılmaz derecede çok beğenmişti. Ve şu an sayısını unuttum ama bayağı bir binlerce insanda da bir tıklama ve görüntülenme vardı hatta. Ee, o videoyla bile beni tanıyan çok insan vardır. Bu da gerçekten emin olun ki onun kadar iddialı ve güzel bir maske. Onun için heyecanla hemen başlayıp bu videoyu çekmek istiyorum. Hadi hemen başlayalım. Umarım sizler için yararlı olur. Evet, şimdi başlıyorum. Öncelikle size yağlarımdan bahsedeyim. Burada kantron yağı var, zeytinyağında. Şu renkte özellikle söylemek istiyorum. Ev yapımı. Böyle bir kantron yağım var. Burada kabak yağı var. İnanılmaz saçlar için çok çok iyi. Yani şu kadar şu kadar tutamlarını göstermek için size. Burada e, badem yağı var. Şöyle tatlı badem yağı. Ve son olarak da sizin de bildiğiniz üzere bir argan yağım var. E, argan yağını aslına bakarsanız az bile koymuşum. Bir tık daha fazlalaştırıyorum. Aynen. Argan yağımı da şöyle yaptım. Ve burada da şöyle bir kaşık Hindistan cevizi kullanıyorum. Hindistan cevizi yağını kullanıyorum. Ben şu markayı kullanıyorum. Siz de nasıl isterseniz bu şekilde bir çay kaşığından büyük herhalde birazcık. Daha sonra kantron yağımı ekledim. Kabak yağımı ekledim. Bunu da internetten okuyabilirsiniz ne kadar faydalı olduğunu saçlar için. Daha sonrasında badem yağı, tatlı badem yağımı ekledim. Ve son olarak da argan yağımı ekliyorum. Daha sonra siz de bu şekilde bunu iyice karıştırıp bunun içerisinde Hindistan cevizini iyice erittikten sonra bunu ilk öncelikle saç uçlarınızdan başlayıp diplerine kadar yapabilirsiniz. İnanılmaz bir fayda göreceksiniz. Ayda iki defa yapmanız bence çok daha yararlı olacaktır. Ben öyle yapıyorum.
Ee, bunu da saçınıza sürdüğünüzde, özellikle şu anda evdesiniz, en azından sabah yapıp akşama kadar bekletip daha sonra yıkayabilirsiniz. Emin olun ki çok çok faydasını göreceksiniz. Şu kadarı bile size yeterli olacağına emin olabilirsiniz. Bunu aynı zamanda kalanını açıkçası ben mesela şimdi parmağıma oldu. Hemen elimin üstüne sürüyorum ve bir süre bekletiyorum bunu bu şekilde. Ellerim de yumuşacık oluyor. İnanın bana bu tarifi mutlaka yapmalısınız. Saçlarınızın durumuna göre bunu fazlalaştırabilirsiniz. Ama emin olun ki saçlarınız için çok yararlı bir karışım. Bence hemen not etmelisiniz. Tekrar ediyorum. Argan yağı, tatlı badem yağı, kabak yağı ve ben e, kantron yağı ev yapımı ve Hindistan cevizi yağı kullandım. Umarım sizler için de faydalı olur ve yaptığınız zaman sonuçları benimle mutlaka paylaşın, bekliyorum. Sağlıklı güzel saçlarınız olsun diye umut ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.